Ben askeri öğrenci annesi Melek Çetinkaya, 15 Temmuz darbe gecesinde terör saldırısı var denerek Hava Harp Okulu öğrencilerini İstanbul'a yola çıkardılar ve bunun neticesinde çocuklarımıza müebbet cezalar verdiler. Yani 15 Temmuz'dan beridir yaklaşık 4 yıldır çocuklarımız 7 kişilik koğuşlarda 45 kişi kalmaktalar. Çocuklarımızın hiçbir suçu olmamasına rağmen, olay yerinde ölü ve yaralı olmamasına rağmen, çatışma olmamasına rağmen çocuklarımıza müebbet cezalar verdiler. Değil çocuklarımızın suçunun olduğu, masumiyetinin delilleri olmasına rağmen çocuklarımıza bu cezalar verildi. Çocuklarımız 25 Mayıs 2018 tarihinde bu cezaları almalarına rağmen bugün geldiğimiz nokta 26 Mayıs 2020'deyiz. Aradan 2 yıl geçti. Maalesef yargıda mesafe kat edemedik. Biz Adalet Bakanlığı'ndan bir an evvel dosyalarımıza bakılarak çocuklarımızın beraatini ve tahliyesini talep ediyoruz.